Herkese selamlar arkadaşlar.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kafayı suya sokma challenge yapacağız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, bizleri de Instagram adreslerimizden takip etmeyi ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi bakalım hep birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun başında da söylemiştim, kafayı suya batırma challenge yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Soruları alalım.
Soruyorum arkadaşlar. Kim daha dikkatsizdir?
Oo, ben o kadar düşünmemiştim. Neyse.
İkinci sorumuz geliyor.
Alalım.
Kim daha önce evlenir?
Oo. Yaz vakti güzel oldu ha.
Yarabbim.
<laughs>
Kim daha çok ağlar?
Oo. Yarabbim.
Oscar ödülünü daha çok kim layıktır?
Oo.
Kim daha komik?
Oh. Lan ben komik miyim?
Altıncı sorumuz geliyor. Kim daha çok kıskançtır?
Soralım.
Kim daha çok yemek yer?
Oo, ben yiyor muyum lan o kadar?
Anne, anne. Ben yemiyorum o kadar.
Sekizinci sorudayız. Kim daha çok korkak?
Elini çek oradan. Dışarı al ellerini.
Yarabbim.
Kim ailesine daha çok düşkündür?
Oh.
En çok telefonda kim oynar?
Dur sıra, bismillah bir dinlenelim. Tamam alalım.
Yarabbim.
En çok telefonda kim oynar?
Soktum.
Bir daha sor. Kaldır kafanı.
Yarabbim, yarabbim.
En çok kimi seviyorsun?
Ulan birimizi seçecektin.
Kim daha çok yemek seçer? Kim daha en çok ana kuzusu?
Yavaş lan.
Hadi yarabbim.
Kim daha cesurdur?
O kesin bu korkan teki.
Kim daha en çok yetenekli?
Hangimiz yetenekliyiz?
İkisinde de yetenek göremiyorum ama neyse.
Gene ben yetenekliyimdir.
Kim bir sırrı 30 saniyeden daha az tutabilir?
Bu doğru. Çenesi düşük.
Kim daha en çok fazla para harcar?
La ben o kadar harcadım mı para? Bir tişörtü ben az 2, 4, 5 senelik anasını. Diğer soruyu.
Kim daha çok sabah enerjik uyanıyor? Evet Ayaz.
Bu daha çok enerjik. Ben bitkin gibiyim.
En çok kim yakışıklı?
Oo.
Üstüme döküldü.
Tam bir şey olmaz.
Kim daha çok intikamcı?
Kafanı bir...
Ne?
Ne?
Kim daha çok intikamcı?
Bu daha çok intikamcı.
Kim daha çok kıskanç?
Bu da daha çok. Benim kıskançlığım fazla yok. Bu daha çok kıskanç.
Kim daha çok zeki?
Oo, bu kadar ne düşündün lan?
Kim daha en çok kurnaz?
Bence de bu daha çok kurnaz.
Ayaz yandın.
Bu daha çok kurnaz bence.
Kim daha çok kitap okur?
Hiç sevmem, hiç.
Bu doğruydu.
Kim daha çok müzik dinler?
Nefret ederim.
Zaten biliyorlar arkadaşlar da kliplerden.
26. sorudayız çocuklar. En çok kim salaktır?
İkisi de.
Oğlum ben neden salak?
Ana az önce Zeki dedik. Oo.
En çok ailesinin sözünü kim dinler?
Çok doğru.
Doğru.
Doğru doğru, acayip doğru.
En çok kimin babasını kızdırır?
Ya Rabbi çok şükür.
Kim babasını kızdırır?
Tabii ki de bu.
En çok evi dağıtan kimdir?
Ben kızlarım.
Tabii ki de bu.
En çok evi dağıtan. Evde en çok kim televizyon izler?
İkisi de.
En çok kim üşengeçtir?
İkisi de.
Oğlum bismillah ne oluyor lan? Ya Rabbi.
En çok kim evde fazla uyur?
Ya. Ay.
Oğlum ben bu kadar uyumam ki.
Kim en çok okulu sever?
Ya nefret.
Ben seviyor muyum lan?
Kim en çok ders çalışmayı sever?
Seviyorum doğru.
Nefret.
Ulan ne oluyor lan?
Kim en çok bilgisayarda zaman geçirmeyi sever?
Tabii ki de bu.
Aha boğuldum.
Dayı.
Kim en çok burayı nasıl söyleyeceğim? Biraz star oynamayı sever.
Kim en çok Brawl Stars oynamayı sever?
<laughs> Evet.
Evet anladım tamam.
Tabii ki de bu.
Kim en çok vahşi hayvanları sever?
101 tane kartım var.
Tabii ki de bu.
Kim en çok kamp yapmayı sever?
Ha?
Doğru.
En çok kim tatil yapmayı sever?
Aa,
En çok kim kola içer? Peki, jüri hanım, jüriye sen de içersin kolayı.
oğlum o kadar.
<laughs>
Demire takayım.
En çok kim uçağa binmekten korkar?
Uçak. Ne? Doğru. Aşağı eğil aşağı yeri ısladın hep.
Asansörden kim çok korkar?
Oğlum ben asansörde korkmam ki.
Beni vurma.
Kim daha en çok cesur?
Sen Fatih bindiriyorsun.
<laughs> İkisi de.
Ben daha cesurum. Doğru.
Kim daha kuş beyinlidir?
Ulan batırdı bizi yemin ederim.
Ya Rabbim. Üstüm sırılsıklam.
Vallahi sırası.
Kim daha çok balıktan korkar? Tabii ki de üçünüz.
Ulan ben korkmam ki balıktan.
Dayım balık tutuyor ama.
Balık tutmayı daha çok kim sever?
Doğru.
Sen de seviyorsun.
Sabah kim daha çok öğlen uyur?
Kim daha çok... Ulan sen ne zaman gördün benim evden uyudum?
Kim daha çok sinirli?
İkisi de.
Oo, doğru.
Ya Rabbim.
Geliyor bak, 56, 53. sorudayız ona göre. Daha çok kim kavgacı? Tabii ki de Ayaz.
Ulan yavaş yere ısladın.
En çok kim kavga eder?
Bu.
Ulan batırdık bizi ya.
Kim daha en çok zeki ve çeviktir?
Doğru.
Kim daha en çok tuvalette zaman geçirir? Jüri hanım, siz daha çok geçiriyorsunuz bence.
Bir dakika.
Hadi ben de şey yap.
Oh yeter.
Kim daha çok film izlemeyi sever?
Bu da çok.
Kim daha çok mısır sever?
Mısır?
Bir dakika dur. <laughs> Oo boğuldum.
Nefes almak yok size.
Allah'ım.
Nefes alamadım yemin ederim.
Kim en çok YouTube'da fazla vakit geçirir? Üçü birden.
Tamam.
En çok kim daha fazla odasını düzenli tutar? Hiçbiri.
Hadi.
<laughs> Size batırın kafanızı. <laughs> Bitti arkadaşlar, sorumuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay edin.
Evet arkadaşlar, bitirişte görüşürüz.
Ben.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, bizleri Instagram adresimizden takip etmeyi ve tabii ki de ne yapıyorsunuz? Bildirimleri açarak da videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.